Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı cumalar dilerim. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi iki günlerden cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Akabininde hafta sonu geliyor. Ben bütün arkadaşlarıma şimdiden iyi tatiller dilerim. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Antalya'da koşulacak. yedi koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Antalya at yarışı analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları, günün kapanış koşuları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. yedi koşuluk programla tamamlanacak. Ben Antalya at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, dün biliyorsunuz akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulmuştu. Ücretli WhatsApp grubumuzda Şanlıurfa at yarışları analizimiz tuttu sevgili yarışseverler. dört bin üç yüz küsür lira ikramiye, dört bin üç yüz elli iki lira ikramiye kazandırdık. Biliyorsunuz kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberler de var sevgili yarışseverler. Geçtiğimiz pazar günü de Diyarbakır'da koşulan at yarışları analizimiz tutmuştu. bin sekiz yüz otuz lira ikramiye kazanmıştı. Yani bir hafta içinde bir bin sekiz yüz otuz lira, bir de dört bin üç yüz elli, dört bin üç yüz elli iki lira sahadan aldığımız oyunlar tuttu sevgili yarışseverler. Arkadaşlar <clears throat> ücretli WhatsApp grubumuz biliyorsunuz. Kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberler var. Ayrıca yine her gün bir ufak altılı ganyan analizi paylaşıyorum. on iki ila otuz lira arasında bir de ufak altılı ganyan analizimiz oluyor. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz lira, iki aylık katılım yüz seksen lira, üç aylık katılım iki yüz elli lira. Yine altı aylık katılım da dört yüz liraya düşüyor. Eğer ücretli WhatsApp grubumuza sizler de dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile, yani kelimelerle yazıp paylaşalım sevgili yarışseverler. Çünkü rakamsal paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak kabul ediliyor ve otomatik olarak kaldırılıyor. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine normal şekilde, yani rakamsal olarak da atabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harfler ile Okan Güner T V gmail nokta com diyerek ben Antalya at yarışları analizime geçiyorum. Antalya'da yedi koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışıyla start alacak. Özellikle program sonunda sizlere kısa bir açıklama yapacağım. Bugünkü altılı Antalya at yarışları hakkında biraz vakit ayırırsanız bir otuz kırk saniye kadar e, onu da dinleyin sevgili yarışseverler. Önerim olacak sizlere Antalya at yarışları analizi hakkında. Burada esasında arkadaşlar bu, bu grubu rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Özellikle Kabakum'da sanki betonda koşarmış gibi koşan bir safkan. Yani Kabakum'u hiç aldırmadan koşabilen bir isim. Son Alp temsilcisi iki numaralı Son Başak. Gerçekten iki tane çok mükemmel yarış yaptı. Çok böyle iri yarı bir at değil. Hatta zayıf bir safkan görünümünde iki numaralı Son Başak itina ile güzel ellerde bakılıyor. Tan Yiğit ailesine ait, Sayın Sevilay, Sevilay Tan Yiğit'e ait iki numaralı Son Başak bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek ilk şansı veriyorum bu safkana. Safkanın kötü koşması durumunda öncelikli şansı dokuz numaralı ilk kuruşuna vereceğim. Son yarışında e, biraz mücadele verdi. Sonlarda e, Mehmet Kıyak arkadaşımız safkan rokluk yaptı. Bir türlü istenilen o düzgün sprintini atamadı. Ama son otuz metrede özellikle çok dikkat çeken düzgün ataklarını gördüm safkanın. Bugün iki numaralı Son Başak kötü koşarsa ilk düşünülmesi gereken isim dokuz numaralı ilk kurşun olmalı bence. Yine bir numaralı Oğul Şah ardı ardına güzel yarışlar yaptı. Son koştuğu dört koşudan iki birincilik çıkarmasını bildi. Bugün Tolga Yıldız idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine beş numaralı Turaç Bey ve altı numaralı Kelemerli Bey isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Esasında burada dört numaralı Akdeniz'de çok kaliteli bir isim. Hatta ben şöyle ifade edeyim arkadaşlar. dört numaralı Akdeniz'in bu gruptan da üstün olduğuna inanıyorum. Ancak safkanın çok start sorunu var. Bazen iki yüz metre kalıyor, bazen on boy kalıyor. Rokluk yapıyor bazen de. O yüzden Zaptı çok kolay olmayan bir safkan. Yani starttan çıkmasını bekleyeceksiniz. Bugün bir de üzerinde tecrübesiz bir apranti arkadaşımız var. Cem Altun idaresinde piste çıkacak. O yüzden ben yazmayacağım arkadaşlar. Yani on yarışta bir yarış anca safkanın sorunlarının çözülmesi lazım. Start provalarında başarılı olması lazım. Ondan sonra bu safkanı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Altılıma yazmayacağım. İsteyen arkadaşlarım bu safkanı yazabilirler. Ben ilk ayağı iki, dokuz, bir, beş ve altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışıyla devam edecek. Burada da özellikle beğenimi kazanan bir isim oldu. üç numaralı Saruhan Bey aksiyonlarında kuma gideceği izlenimi verdi. Saruhan Ağa'nın tayı bugün Erkan Tunç idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim, özellikle son yarışında güzel bir performans sergileyen bir numaralı Atmaca Aydın bugün Fatih Rüstem Bebek idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Sırasıyla bütçe durumunuza göre <clears throat> bütçe durumunuza göre iki numaralı Görkemli Kaya, bugün ekürü koşma avantajı da var bu safkanın ve altı numaralı Rengül Sultan'ı da koşunun bomba ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı üç yarışı. Burada da iki numaralı Bağrı Yanık, uzun zamandır takip ettiğim bir isim, bir Hırat Hasan torunu, bir asilzade temsilcisi. Bugün Emre Akkılıç idaresinde Sayın Sıddık Kaya'ya ait iki numaralı Bağrı Yanık'ı ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda ben beş numaralı Dedem Ahmet. Dedem Ahmet biliyorsunuz Gündüzeli ailesinin elinde gerçekten nadide safkanlardandı. Güzel safkanlardandı. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Bu grup çok uygun, aşırı uygun arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bir ya da iki yarış gördü sanırım beş numaralı Dedem Ahmet. Normal şartlarda bu grubu çok çok uzak ara geçmesi lazım ama Gündüzeli ailesi de böyle bir safkanı kolay kolay satmaz diye düşünüyorum. O yüzden banko olarak veremedim beş numaralı Dedem Ahmet'i. Bugün Çetin Taş kardeşimiz idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine altı numaralı Oğlum Utku, bir numaralı Beşir Efe ve koşunun bomba ismi olarak da dört numaralı Danışman isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on yedi yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi hızlı anlattığım yeni bir YouTube kanalı açtım.
Yeni YouTube kanalımıza siz değerli yarışsever arkadaşlarımızdan destek bekliyorum. Yanımda olan arkadaşlarımdan destek bekliyorum. Şu anda burada çıkacak olan yazıya tıklarsanız yeni kanalımıza abone olabilir, bana destek verebilirsiniz sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarımızdan yeni kanalımıza abone olmalarını, destek vermelerini rica ediyorum. Ayrıca bu videonun bittiği anda, yani bitime beş on saniye kala tam burada yuvarlak bir logo çıkacak. O logoya tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Yeni kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on yedi yarışında esasında Antalya pisti kaba arkadaşlar, oldukça kaba. Biliyorsunuz sentetik piste açılmadı henüz. Yani son yarışında bin dört yüz bir yirmi beş yetmiş bir gibi bir derece yapan iki numaralı Palavan gerçekten etkili bir derece. Bugün ekürü koşma avantajıyla, evet arkadaşlar, Ali Şaşmaz idaresinde, işte Ahmet Şaşmaz idaresinde, özür dilerim arkadaşlar, dilim sürçtü. Ahmet Şaşmaz idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Safkan'ın kötü koşması durumunda mutlak suretle altılılarda bulundurulması gereken isim üç numaralı Bay Artu'dur. Yani burası iki üç şeklinde değerlendirilebilir. Yine startta kalmaması durumunda bir numaralı Mourinho'dan da etkili bir yarış gelebilir. Bugün mesafe kısa çünkü, o yüzden startta kalmaması durumundaydım. Son yarışı biliyorsunuz uzun mesafeydi sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz dün Şanlıurfa'da WhatsApp grubumuzda, ücretli WhatsApp grubumuzda sahadan aldığım oyun, yani sahadan aldığım tüyo tuttu. dört bin üç yüz elli iki lira verdi. Son bir haftada, hatta bir haftada olmadı. Geçtiğimiz pazar Diyarbakır at yarışları da yine sahadan gelen oyunumuz tutmuştu. bin sekiz yüz otuz küsür lira olması gerekiyor. Dün de dört bin üç yüz elli iki lira sahadan gelen oyunumuz tuttu. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız, ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır sevgili yarışseverler. iki aylık katılım yüz seksen lira, üç aylık katılım iki yüz elli lira. Yine altı aylık katılımlarda da fiyatımız dört yüz liraya düşüyor.
WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek bırakın arkadaşlar. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor. O yüzden tarafıma ulaşmıyor. Ya da Messenger'dan bana mesaj atabilirsiniz. Ya da Gmail adresimize yine rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz de okan guner t v et gmail nokta com diyerek altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Burada da öncelikli tuttuğum isim bir numaralı İlanlıoğlu arkadaşlar. Son yarışında özellikle Halil Yolaçıcı kardeşimiz idaresinde çıktığı çok, yarışı çok beğendim. Yakup Bey temsilcisi bugün rakiplerinden bir adım önde görünüyor bana göre. Yine iki numaralı Karacahan'da kaliteli safkan izlenimi veriyor. Cihan Serintay'ı Sayın Şahnur Karaca'ya ait iki numaralı Karacahan da bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı King Alp ilk defa koşacak olmasına rağmen güzel işleriyle dikkat çeken bir isim. Bugün dikkat diyerek üç numaralı King Alp'i üçüncü şanslı isim olarak veriyorum. Ve yedi numaralı Ömür Evrim de son yarışında yeşil ışık yaktı. Formunu yükselttiğini belli etti. Bu safkanda bomba olarak siz yarışsever dostlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı üç yarışıyla kapanacak. Arkadaşlar burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle safkana rakip aradım. İnanın bulamadım. Çünkü çok zayıf bir grupta koşuyor. Zaten doksan bir handikapıyla da kalitesi rakiplerinden daha üstün olduğu anlaşılıyor. Yine koşmuş olduğu koşularla, dereceyle hep ön plana çıkan bir isim. Ben altılı ganyanın son ayağında evet, e, bir numaralı Obrada isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Burada ara-, araştırdım acaba bu safkan rakip kim olur diye veya bahis oynayacak, ikili oynayacak arkadaşlarıma en yakın isim altı numara Tight Rope'u gördüm. Özellikle son anlardaki ataklarıyla kısa da olsa güzel bir görüntü verdi. Bir numaralı Obrada'ya geçeceğini düşünmüyorum ama dediğim gibi arkasına oyun yapacak arkadaşlarım öncelikli isim olarak altı numara Tight Rope'u düşünebilirler sevgili yarışseverler.
Arkadaşlar bugün eğer son ayakta Obrada koşmasaydı kim banko yazılırdı? Obrada gerçekten şimdi bu safkanı yıkmak da biraz e, macera perestlik olur. Yani hayal dünyasında altılı oynamak olur. Bazı arkadaşlarımız gelecek atı yazmaz, hayal kurar, e, paraya gitsin diye olmadık atları yazarlar. Tabii ki bazen beş at, altı at, yedi at yazdığımız ayaklarda tutmadığımız atı da yazacağız. Çünkü yarış içerisinde biliyorsunuz yol bulamama, safkanların e, devrilmesi, startta kalması gibi sorunlar yaşanabiliyor ya da safkanlar akşamdan rahatsızlanabiliyor. Ağzı var, dili yok, söyleyemiyor sahibine, seyisine veya antrenörüne. O yüzden yarış içerisinde çok sürpriz atlar da denk gelebiliyor. Bazen tutmadığımız atları da yazacağız tabii ki kalabalık tuttuğumuz ayaklarda. Ama bugün ben bir numaralı Obrada gibi bir at varken başka banko tercihimi kullanmadım. Ama özellikle ben bugün eğer Obrada koşmasaydı altılı Ganyan'ın ilk ayağında iki numaralı Son Başak isimli safkanı özellikle çok beğendim ve bugün mesafenin de uzun olmasıyla ve okumda adeta betonun üstünde koşarmışçasına rahat aksiyonlarını gördüğüm için ben iki numaralı Son Başak'ı tercih ederdim. Yine ufak oynayan, misli oynayan arkadaşlarıma önereceğim safkandır. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında iki numaralı Son Başak. Burada çıkacak logoya tıklarsanız yeni kanalımıza, yeni YouTube kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan yeni kanalımıza abone olmalarını, yeni kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.